Merhabalar, sizi yeni evimden selamlıyorum. Şimdi size ev turu yapacağım. Hemen gösteriyorum, hemen buradan içeri giriyorum. Burada bir jacuzzi'm var. Şimdi aşağı iniyoruz. Burada bir okuma köşem var. Kesinlikle çok güzel bir ev olduğunu düşünüyorum. Burası salonum. Hemen hemen. Bakın burada oturup böyle güzel güzel televizyon izleyeceğiz. Burada güzel güzel yemekler yapacağız. Hep beraber oturup yiyeceğiz. Hemen aşağı iniyorum. Aşağıyı da göstermem lazım size. Çünkü aşağısı benim video çektiğim alanda olacak. O yüzden bunun için çok önemli. Hemen yatak odasına giriyoruz ve resmen su altında bir odada yaşıyorum artık. Bir dakika. Efendim Bora?
Senin Minecraft karakterini gerçek haline çevirdim. Bak atacağım şimdi.
Nasıl, ne gönderdin? Dur bakıyorum. Hemen bakalım. Bakalım ne göndermiş. Oha. Oha, bu benim... Bir dakika. Dediği uygulamadan yapmış gerçekten beni. Oha. Ama çok benzetememiş buradan. Acaba ben de onları mı denesem? Böyle bir şey yapayım, evet. Ama lütfen bunu yapmamı istiyorsanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın. O zaman yapalım hemen. İlk olarak tabii ki Bora ile başlayacağız. Bakalım ne diyecek, bu fotoğrafını kullandık. Bence hiç benzemeyecek. Siz benzeyeceğini düşünüyor musunuz bu arada gerçekten? Yani ben çok inanmıyorum pek çünkü. O sırada hemen bir selfie çekelim. Hemen bir selfie çekelim. Şimdi yapalım. Şöyle birazcık uzaklaştıralım. İlk odamızda yeni selfie. Hikaye attık, gönderelim. Daha kimse görmedi ama. Eğer siz de benim buradaki hikayelerimi görmek istiyorsanız Roblox'a bir arkadaş ekleyebilirsiniz. Ama önce abone olmanız lazım tabii ki. <laughs> Ama şu an Bora'yı görüyorsunuz yan tarafta. Aa yok. Yok yok, kesinlikle benzemedi. Yani ben bunu 10 üstünden 6,5 falan veririm. Siz kaç verirsiniz onu yazmayı unutmayın. Bakalım Coco daha çok benzeyecek mi? Onu da deneyelim. Coco'nun da bu fotoğrafını kullandım. Biraz eski bir fotoğrafı. Ama hiç <laughs> zannetmiyorum benzeyeceğini. Yani Coco'nun benzeyeceğini hiç düşünmüyorum. Çünkü Bora hiç benzemedi zaten. Bakın burada oturup Roblox oynayacağım, Minecraft oynayacağım. Her şeyi burada yapacağım. Böyle bir karar aldım. Böyle de izleyeceğim sonra videolarımı. Böyle de video düşüneceğim. Böyle de niye izlemiyorsunuz diye ağlayacağım. O yüzden lütfen takip etmeyi bırakmayın. Yok. Yok, gerçekten kimse <laughs> benzemeyecek bence gerçek hayattaki haline. Çünkü Coco Bora'dan daha kötü oldu yani. Benim zilim de hep çalıyor. Benim zilimi çalıyorlar hep. Şu anki takipçilerim, çünkü onlar beni ekledi ve abone oldu. Merhaba, merhaba. Bye bye, bye bye. Şu an işimiz var çünkü. Gidelim birazcık manzarayı değiştirelim. Kimi yapalım? Kimi yapalım? Zoko abiyi mi yapsak acaba? <gasps> Bobby'yi yapalım. Bobby'nin de bu fotoğrafını attık. Bence sıralama şöyle olacak. Kesinlikle Coco, BoraLo, Bobby olacak benzeme sıralamasında ama tam tersi de olabilir. Çok değişkenlik gösterebilir. Bakalım.
Deneyeceğiz. <gasps> Size yeni arabamı göstereyim mi hemen? Hemen evden bir dışarı çıkalım. Kilitleyelim ama kimse giremesin içeri. Kız hemen niye yattın? Ay dur. Yanlışlıkla yattım. Birazcık yorulmuşum demek ki. Ördek? Nasıl yani? Ay biraz da havuzumda yüzelim. O havuzumda yüzüyor. Ben niye yüzmüyorum havuzumda? Zıpla gir bakalım. Bakın odam şurada benim. Resmen odam suyun altında, görüyor musunuz? Şu an perdelerim kapalı tabii ki. Aa, biri aşağıya arabasını park etmiş. Nasıl yaptı bunu? Aa, bakın benim arabam burada. Hemen gösteriyorum. Hemen hemen hemen. Aşırı iyi değil mi? Aşırı iyi değil mi? Beni aramazsanız çok güzel olur. Beni lütfen aramayın şu an lütfen. Videodayım, meşgulüm. Merhaba merhaba. Tur atalım mı? Gel gel takipçimi bir tur attırayım. Niye takipçim yoksa yani? Tabii ki tur attırayım. Kaza yapmayalım ve suya düşmeyelim. Suya düşmediğim sürece bir problemimiz yok. Şuraya hemen park edelim arabamızı. Biraz vuruyorum yanlara ama tamam. Yok. Yok, Bobby de bambaşka biri oldu. Kesinlikle bambaşka biri oldu. Yani öyle Bobby mi olur ya? Niye böyle oluyor? Niye hiç kimse benzemiyor? Oh, keyif çatıyorlar burada. Vallahi keyifli yatın. Ben videomu çekeyim burada. Burası da direkt apaçık. Ben buraya perde alayım en iyisi. Oraya perde yapmam lazım. Yoksa bakın direkt buradan herkes gözüküyor valla. Sen içeride miydin? Aa, girmesenize. <laughs> Lütfen evime izinsiz girmeyin, öyle de olmaz yani. Şimdi Bobby benzemedi pek. <gasps> Bars'ı deneyelim. Bars'ı niye denemedik? Bars'ın bu fotoğrafını kullandım çünkü çok şirin bir çocuk. Bak evime girmeye çalışıyorlar. Şu an olmaz. Şu an gece. Gidin yatın. Gidin yatın. Ben şu an video çekiyorum. Yukarı bakın, buradaki balkonumu da göstereyim size. Burada karşıda komşularım var. Merhaba. Merhaba. Şurayı hemen kapatalım. Dışarıda koltuğumuzda oturalım güzelce. Değil mi? Oturalım. Bak yine geldi ördek. Kılıçlı ördek. DVD. Vay bak. <laughs> Vay bak. Neyse kal, çok çabaladı, çok çabaladı burada olmak için. Bars'a bakalım hemen. Çok şeker oldu Bars, çok şeker oldu. Tamam, şu ana kadar kesinlikle favorim Bars. Kesinlikle. Sizinki ne? Kimi deneyelim? Yorumlara da yazın bu arada. Kimi denesek? Uzun zamandır görmediğimiz bir kişiyi deneyelim mi? Ya da yok yok, ondan önce Zoko abiyi deneyelim. Mesajlarım da durmuyor gerçekten. Merhaba abla. Merhaba. Size tabii ki cevap veririm. Zoko abinin bu resmini kullandık. Çünkü en karizmatik resmi buydu. Diğerlerinde pek değildi. <laughs> Abla, takipçinin videoda mısın abla? Evet. Takipçilerimle her zaman konuşurum ve onları önemserim. Burası da doldu iyice. Konuklarım onlar. Konuklarım. Ama geçin oturun. Ördek. <laughs> <laughs> Görüntüye bakın çabuk. Neredesin? Söyleyemem lütfen. Söyleyemem şu an. <laughs> Hala biri aşağıda kapıyı deniyor. <laughs> Yukarıda. Parti vereceğiz neredeyse. Şu insanlara bakın. Bak bak. Bak bak. Aşağıda birileri hala kapıyı deniyor. Tamam, şu an Zoko abiyi denedik. Ona bakacağız. Onun dışında kim var? Düşünelim. Hemen düşünüyorum. Düşünüyorum. Bu benim düşünme pozum. Chris 1545 var. Zoko abi biraz düşündüğümden farklı oldu. Yani çok böyle hayal etmemiştim onu. Hiç kimse hayal ettiğim gibi çıkmıyor zaten. O yüzden Chris 1545 deniyoruz. Orada görüyorum seni Bora ya. Çekemiyorum öyle.
Neden? Doğal olsun.
Bak parti yapıyoruz. Burada ördeğim de var.
Merhaba arkadaşlar. Catalina ne karıştırıyor? Oha, dışarıda arabalar falan geziyor Catalina, bu ne?
Tabii bak benim arabam buradaki.
Burası Brookhaven mı?
Evet. Burası da benim evim.
Brookhaven mı burası?
Hı hı.
Çok iyiymiş, ben de oynayacağım bunu. Sen de oynar mıyız?
Oynarız valla. Olur.
Oh.
Parti yapıyoruz şu an takipçilerimle.
Vay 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 vay. Bak burada bir tane şey var.
Tiş de var.
Yalnız bu çok güzelmiş ya. Bu oyunun adını yorumlara yazın.
Sana şimdi dans hareketlerimi göstereceğim.
<laughs>
<laughs>
Bak telefona bakıyor.
Evet. Bak benim de telefonum var. Bir takipçimle konuşuyorum hatta.
Oha. Oha, ben de oynayacağım bunu.
Ama su israfı yapıyorlar burada. Şunu kapatalım.
Evet, su önemli.
Tamam. Dur oynama artık. Heh, tamam.
<laughs>
<laughs> Bir de zili çalıyorlar.
Durmuyorsun.
Niye durmuyorum? Nasıl duruyor bu? Heh.
Şuna bas. Heh.
Tamam, durdum.
Bak Ceyhun'un kafası yok.
<laughs>
Ceyhun'un suratı yok. Suratsız Ceyhun.
Evet, sırada Chris'in bu fotoğrafı var. Bence Chris de pek <laughs> benzemeyecek. Hiç kimse benzemiyor çünkü. Ama vazgeçmeyeceğim bundan. Çünkü sabah da olmuş. Anlık atıyorlar. Ben burayı kullanıyorum da. Ben bu takipçimi çok sevdim. O yüzden sana hemen böyle... Yok, bu kötü oldu. Bunu yapmayacağım. Tam normal bir şekilde sana yanıt atalım. Gelin biraz dışarı çıkalım hem. Bir sahil havası alalım değil mi? O kadar sahile yakın yaşıyoruz. Ama sahilde değiliz. Bunu da kapat. Hep kapılar açık kalmış. Hep. Dışarı çıkalım. Bu kapı da hep açık. Sanki ev değil burası. Kapat. Kitle burayı. Kalsın içeridekiler de. Oh yatın valla. Yatın keyfini sürün buranın. Ben hemen biraz sahile ineceğim. Böyle geri geri çıkalım. Sahile de hemen yakınım zaten o yüzden. İniyoruz buradan hemen. Şuradan. Bir daha evimi bulamayacağım. Çünkü evimin yerini daha öğrenemedim. Evimi kaybettim artık. Bir daha eve gidemeyeceğim. Şöyle şuraya çeksek. Burası yaya geçidi. Buralara çekmeyin arkadaşlar. Ama ben çekeceğim. Evet. Biraz da yani biz keyif yapalım. Değil mi? Biraz daha biz oturalım. Oh.
Deniz, kum, kumsal, güneş. Mis gibi. Chris'e bakalım. Chris'i pek <laughs> anlayamamış. Çünkü <laughs> bu değil Chris kesinlikle. Neyse son kişimizi yapalım ama son kişimizi yapacaksak öyle yatamayız burada. Bunu oynayabiliyor muyum acaba? Yok, oynayamıyormuşum tüh. Son kişimizi böyle karanlık bir yerde yapmak isterdim. Çünkü tam öyle bir konsepti var. Ama denizin içinde yapacağım. Hemen hemen. Kimi yapıyoruz biliyor musunuz? Yüzebiliyor muyum? Yüzüyorum tabii ki. Tam denizin ortasında yapmak istiyorum. Yüce Usta'yı yapacağız. Yüce Usta'nın elimizde bu fotoğrafı var. Yani çok da net bir fotoğrafı yok. Çünkü kendisini tam olarak çekemedik. Onun da bakalım. Güzel olursa ki en çok benzeyeni olacak bence. Bars'tan sonra, çünkü Bars çok tatlıştı. Benim kesinlikle birincim o. Siz de sıralamanızı yazın. Ona da bir bakalım. Ben de size böyle farklı turlar yaptırmak istiyorum şu an. Nereleri gezebiliriz? Şehirde bir tur atalım. Farklı daireler de alabiliriz. Çünkü fena değilim yani. Alabileceğimi düşünüyorum gayet de. Hoş geldin, hoş geldin. Hiç de sormuyor oturayım mı diye. Yarış yapalım mı? Ne oldu? Aa, oradan geçti. Daha minicik bir de. Aa, hayır, çekilin, çekilin önümden, hayır. Aa, çok korkutucu. Önümde belirmeyin öyle. Yarış yapalım. Yarış yapacak hiç kimse yok mu? Bir saniye. Yolun ortasına in. Bir şey olmaz. Yolun ortasında kalsın şimdi o. İçerisi neresi? Burası neresiymiş? Eat, drink, play. Gir bakalım. <gasps> Oynayabiliyor muyuz bunları? Oynayamıyoruz değil mi? Ay, keşke oynayabilseydik. O kadar çok isterdim ki. Bowling oynamak şu an burada bir tane. Oynayabiliyorum. Tamam hadi gel. Hadi gel. Bowling oynayalım. Bu kadar kötü olamam. Bu kadar kötü olamam. Tamam, alıyorum bir tane daha. Bir tane daha alıyorum. Tamam, aldım. Nasıl fırlatacağım şimdi? Ya kenardan attım ama vurdum yine. Bu kadar kötü olmamam lazım. Bir tane daha alacağım. Farklı renk alamıyor muyum? Mesela kırmızı, beyaz. Yok, alamıyorum. Hep mavi mi almam gerekiyor? Ceyhun benden daha iyi oynuyor. At bakalım Ceyhun. <laughs> Daha iyi oynuyor dedim, nereye attı? Tamam, deniyorum. Ya son atış, son atış, tamam. Ondan sonra Yüce Usta'ya bakacağız. Ondan sonra Yüce Usta'ya bakacağız. Dümdüz durayım. Hiçbir şey yokken dümdüz atabiliyormuşum. Tamam, aldık burayı. Tamam, hepsini getirdi. Şimdi hazır mısınız? <laughs> Bir tane vurdum. Süper, bir tane vurdum. Şuradakileri de deneyelim. Şuradakileri deneyelim. İçim rahat etsin. Olmazsa gideceğim. Vallahi olmazsa gideceğim. Süper olmuyormuş. Tamam. O zaman Yüce Usta'ya bakalım. Kesinlikle düşündüğümden daha karanlık. Ama sıralamamda Bars'tan sonra onu koyarım. Burada ATM mi var? Para mı çekiyoruz? Benim ne kadar param var bilmiyorum. Çeki de bir bakayım ben de be. Bana mı? Yok, teşekkür ederim. Bende var. Sağ ol. Sağ ol. Teşekkürler. Ben şimdi evime döneyim. Çünkü Bora bekler. Oraya gideceğim şimdi. Siz de bu videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda belki aynısını yapmamı isterseniz yorumlara yazın. Farklı kişileri de yaparız. Görüşürüz.